Sayın İçten.
Sayın Başkan, bugün Büyük İslam Komutanı Selahaddin Eyyubi'nin vefatının yıl dönümü. Ayaklarının altına dünya nimetlerinin serilmesine rağmen hak davasından başka hiçbir sevda tevessül etmeyen Kudüs Fatih'ini rahmet ve şükranla anıyorum. Selahaddin Kürdi, Kudüs işgal altındayken ben nasıl gülerim diyerek gülmeyi, uykuyu kendisine haram kılan, ömrünü Kudüs'ü Haçlı seferlerinden kurtarmaya adayan bir komutandır. Kürtlerin, Türklerin, Arapların, Acemlerin, Farsların birlik ve beraberlik harcıdır. İslam semasının sönmez yıldızı Selahaddin Eyyubi'nin asırlar önce sağlamış olduğu ümmet birliğine bugün her zamankinden çok daha ihtiyacımız var. İmamesi kopmuş tesbih taneleri gibi dünyanın dört bir tarafına dağılan, gözyaşı ve kanın hakim olduğu İslam coğrafyasının artık üzerindeki ölü toprağa atmalıdır. Mescid-i Aksa yetim bir vaha gibi asıl sahiplerini yani bizleri beklerken bu sese duyarsız kalmamız bizi meçhul bir akıbete götürecektir. Selahaddin Eyyubi'nin torunları artık asırlık gaflet
Teşekkür ederiz Sayın İçten.